Hop. Tita. Tita. Oh. Geldim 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 geldim. Kaçtım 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 kaçtım. Ah. Geldim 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 geldim. Kaçtım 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 kaçtım. Tut kendini tut. Demir tut. Tut oğlum. Ne? Makineyi mi gördün gene? Evet. Evet, süpürge makinesi.
Aşkım balık suyu Oğlum.
<laughs> Ne oluyor sana? Geldim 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 geldim. Tut kendini tut. Tut oğlum. Demir ipi tut. Tut anneciğim. Ne? Süpürge makinesi mi? Evet. Demir bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Hadi bay bay yap sen de. Bay bay. <laughs> Ya sen yap sen. Bay bay. Bay bay. Hadi yap. Bay bay. Ya ne?
Baba.
Ne ne? Makine. Bay bay. Bay bay. <laughs> Bay bay. <laughs> Bay bay. Bay bay. Sen de salla. Bay bay. Görüşürüz. Kaçtım. C. Kaçtım. C. Kaçtım. C. Bay bay.